Evet arkadaşlar, yeni bir vlogla hoş geldiniz. Geçen vlogu yayınlamadım çünkü bu hepsinin bitmesini istiyordum. Birazcık bilgisayarıma yükledim çoğu videoları, yani artık yüklediğim yani video ola video için yani zaten kullandığım yani video kliplerini, parçalarını ya, yayınlamış bulunduğum için çoğunu bilgisayarda kaydettim. Bilgisayardalar. Şimdi yine devam çekebiliyorum çok şükür. Evime geldik. Ev turu. <laughs> Hayır. Ev turu bir gün gelecek söz. Köydeki evimin turu, buradaki evimin turu. Yani burası mutfak mesela, başlayalım. <laughs> İşte evde yani ben de şimdi demin spor ama gezmeden geldim. Bir arkadaşımla buluşacaktım ama başım çok ağrıdığı için hiç buluşamadım. Bugün bugün bu masayı birazcık derleyeceğim, toplayacağım. Onu da çekeceğim sizlerle. Yani artık vlogda hiç yaptı, yaptığımı ya, yaptığımı iddia ettiğim şeyleri de göreceksiniz. Yani yaptığımı iddia ettiğim yaptığımı ama çekmediğimi. Şimdi doğru oldu. Evet, şimdi ben bir bez getireyim ve burayı silelim. Evet arkadaşlar, bezimi getirdim. Sıktım, suyunu çıkardım. <laughs> Suyunu çıkardım. Şimdi bu masayı temizleyeceğiz. Bu mikrofonu birazcık bu tarafa alacağım. Ve bunu siz hızlı izleyeceksiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ay, bu mikrofon da durmuyor. Mikrofonum hep düşüyor arkadaşlar. Şurayı siliyorum. Klavyenin üzerinde biraz silmem gerekiyor. Çok toz almış. Evet, şöyle güzelce masanın her bir tarafını siliyorum. Çok ıslatmadım çünkü çok ıslatmaya gerek yok. Zaten artık zaten hijyeniyim. Bak bu şişe de burada kalmış. Ben bu şişeleri, bu pet şişeleri bir yerde biriktiriyorum bir poşette. Onu atıyorum. Sonra poşetle beraber atıyorum. Çünkü kağıt poşet biriktirmeye gerek yok arkadaşlar. Zaten poşet her yerde mevcut. Alıp ya da elinize de atabilirsiniz. Ama ben çoğalını ben iki hafta falan biriktirmişim şişeleri, ne bileyim çoğunlukla atayım diye. Bugün attım. Yapılacaklar listemde o vardı. Yaptım. Masayı silecektim. Bir tek diş fırçalamam kaldı. <laughs> Evet arkadaşlar. Masamı temizliyorum şimdi. Ve işte dediğim gibi bugün yani iki üç gündür falan vlog çekemedim. Çünkü hiç zamanım yoktu. Çünkü ben Almanca kanalım için ders videoları çekeceğim. Türkçe için de gelecek. Böyle Almanca bilme ama Türkçe bilmeyenler için bazen hani böyle gramer, dil bilgisi, yani gramer ve dil bilgisi bilmeyenler için de videolar gelecek arkadaşlar. Aklımda. Şimdi şu kavanozu kaldırmam lazım. Şu para kavanozunu, çünkü ona dayamıştım. <laughs> Dayamıştım. Ona yani sağ yaslamıştım telefonumu ki çeksin diye. Şimdi karanlık göremiyorsunuz beni. Işık yok çünkü. Ha şimdi daha iyi. Şimdi masamı temizledikten sonra zaten süpürme aşamasına geçeceğim. Süpürgeyi getireceğim. Ve beraber odamı temizlemiş olacağız arkadaşlar. Gerçekten masayı da siliyorum bu arada. Yani böyle size gösterip de bakın arkadaşlar. Şöyle şurayı, şöyle şuraları, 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 şuraları filan temizledim.
Ve devam temizliyorum. Çünkü otururken daha çok böyle belim ağrıyor bazen çünkü kilomdan dolayı. Bu kiloyu da inşallah vereceğiz ya. Geçen gün birazcık spor yaptım. Sonra bacağım ağrıdı. Sonra bıraktım. Yine yemeğe başladım. Ben gece yemeği bırakamıyorum. Yani bırakanlar varsa yorumlara lütfen yazsın. Yani öyle. Şu lastikler, şu dosyanın klipsini falan böyle buraya buradan bir kaldırayım. Şurası bir ferah olsun. Aa, masam ferah oldu. Oh! Şu klavyeyi de aslında bu çekmeceye koymam gerekiyor ama bu çek- burada ne olduğunu bir gün göstereceğim. Bir çekmece turu da falan böyle bir çekmece turu falan da çekeceğim. Çünkü Türkçe kanalımın büyümesi gerekiyor. Türkçe kanallarda hiç video yok. İşte evet, şimdi burayı temizledim. Şimdi süpürgeye getirelim. Evet arkadaşlar, şimdi odamı süpürüyorum. Bunu her gün yapmaya çalışacağım. <laughs> Kıl tüy saçlarım falan dökülüyor. Halıyı da süpürüyorum. Bugün de böyle bir vlog oldu. Temizlik vlogu, odamı temizliyorum vlog gibi. Sonra devam bir sürü şey çekeceğim. Türkiye'de bir sürü vlog gelecek. Böyle burayı her gün süpüreyim ki çünkü bizim inşaat daha bitmedi. Yani genel inşaat bitmedi daha. Onun yüzünden şimdi böyle temizlik yapmam gerekiyor. Şimdi Bluetooth'u kapatmam lazım kulaklıklarım bağlı diye. İşte buraları süpürmem gerekiyor her gün. Çünkü gerçekten toz alıyor. Gerçekten çok toz alıyor benim odam bu parkeler. Odamdan, odamda nelerin değiştiği için de bir video çekeceğim bu bir, bir gün, bir gün. Çünkü çok yoğunum yani, daha ders videoları çekmeye yeni başladım, çok isteniyor. Kulaklığımı çekmeyeyim şimdi, buraya koyayım kutusunun yanına. Ve evet, yani şimdi odamı süpürdüm.
Evet arkadaşlar, odamı süpürdüm, temiz oldu. Işık da güzel yakıyor şimdi. Ha. Güzel bir aydınlatma oldu. Aslında ışığa gerek kalmıyormuş demek ki. Masamı sildim, süpürdüm. Odamı şimdi bir tek yani, e, yani bir gün şu dolabı temizlemek kaldı ama bunu bugün yapmayacağım. Çünkü acayip üşeniyorum bu dolabı düzenlemekte. Çünkü bakın arkadaşlar, göstereyim size. Bakın yani bu okul eşyalarım, okulların dosyaları, ders filan. Bunda okul eşyaları. Burada böyle kağıtlar için folyolar, küçük ders notlarım filan hepsini bir gün toplamam gerekiyor. Ne nerede diye. Boş dosyalar. Ondan sonra böyle bir dosya ve böyle boş kağıtları hep yazmak istedim ama yazamadım. Ders notlarım için hazırladığım kağıtlar. Almanca dosya, matematik, fizik, İngilizce, coğrafya falan bunların hepsini burada aynı kalacak ama şu kitapları falan böyle ya çanta, eski okul çantama ya da bir yere şu şişeleri bir gün atmam gerekiyor. Arkadaşımın anısına biriktirdiğim şişeler, çünkü fotoğraf çekilmeyi sevmiyordu kendisi. O yüzden evet, burayı da bir gün toparlamam lazım. Ve evet, yatağımı da birazcık topladım mı? Yatağım böyle şu an dağınık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çünkü ben uyandığımda genellikle yatağımı toplamam, yani üşenirim. Ama şimdi bunu da toplayacağım. <laughs> Arkadaşlar şimdi de, demin de dediğim gibi odamı süpürdüm. Yatağımı da şimdi birazdan yapacağım. Ya dur şimdi yapayım da çıksın aradan. Gerçi yine uzanacağım için yatağımı yapmayı istemiyorum. Yani ben bazen böyle bir yarım saat uyumak istiyorum. Yani kalktıktan sonra yemeğimi zaten dört saat önce yedim, tokum. Yani biraz yatsam bir şey açsam sonra akşam olacak zaten, video falan çekerim ya da ders falan çalışırım, o zaman yatarım. Yani bugünümü artık böyle rutin etmeye çalışıyorum. Çünkü e, işletme notlarım falan hala boş. Yani böyle çoğu notlarımı yapamadım. Bu dolapta zaten o notlardan oluşan bir dosyam vardı. Geçen sene oraya koymuştum ve bu işletme not, ders notlarım için kullandığım dosya oldu. Sonra bir anda yani karar vermiştim. Şimdi göstereceğim o dosyayı size. Ve evet, gördüğünüz gibi burada böyle em, pratik dersten, yani uygulama der, uygulamalı dersten bir tane fatura var. Hani benim okulum işletme üz- Ay, evet arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi burada bir fatura var. Yani böyle bir şey, em, e, ne diyorlardı Türkçe'de bunu? Unuttum arkadaşlar. Ha, sevki, sevkiyat şeyi, em, sevkiyat isim aklıma gelmiyor. Türkçem kıt bu aralar. Türkçemi, Türkçemi de okula yani em, uygulamam gerekiyor. Yani onun için Türkçe de öğrenmem gerekiyor ki Türkiye'de de ileride çalışabilirim ama yani sanmıyorum. Avusturya, Viyana yani gerçekten çok güzel bir ülke. Çok güzel bir il yani çalışmak için, yani parası da güzel, euro ile yani burada geçiniyoruz. Çok güzel bir yer. Ben burada çalışacağım ya da Almanya'da ileride bakacağız üniversiteden sonra. Ama daha zaten bir dokuz yıl altı yıl falan var. altı yıl var. <laughs> dokuz yıl değil hemen. Gerçi hemen üniversiteye gitmek istemiyorum. Onu da açıklayacağım size gelecek bir videoda.
Bugün Türkçe vloglarımı çoğunu çekmek istediğim için böyle şimdi böyle şimdi böyle bir temizlik. Bu da öğretmenim böyle bir şey yaptı çünkü bu çok pahalı diye. Çünkü o firma yani böyle bir uygulamalı bir firma. Onu da çekeceğim size. İşte evet, burada böyle notlar. Bu arada da yani işletme notlarımı da aradan çıkarmış olduk arkadaşlar. Ne dersiniz? Bu da işte şey için böyle yıl sonu sayım için hani böyle uzun süre uzun süre yani bir uzun süre iş. Evet arkadaşlar, yani dosyamı size sonra tekrar göstereceğim akşam. Yani bir sürü Türkçe vlog çekeceğim diye şimdi söz verdim size. Hatta da toplayamadım çünkü canım istemedi. Yani yaşayıp üşendim. Şimdi komşumla yürüyüşe gideceğiz. Saatimi takıp hemen yürüyüşe başlayacağız. Sonra devam çekerim. Görüşürüz biraz sonra. Yani akşam görüşürüz sonra. Yani birkaç saat sonra. Bay bay. Evet arkadaşlar, size geziden geri çekiyorum. Çünkü akşam gerçekten çekemedim. Yemek yedim, sonra gerçekten yine çok kaçırdım. Sonra da Kardeşlerim dizisini izledim. Gerçekten süper bir dizi. on ikinci bölümdeyim. Dilime tüy kaçmış. Şimdi diyorsunuz niye odasına tükürüyor? Ne yapayım, tüy kaçtı, sonra sileceğim zaten. Yani artık her gün odamı süpürüp masamı her gün sileceğim. Artık mikrop yuvasına döndü burası gerçekten bu oda. Çünkü gerçekten çok pasaklıyım yani. O zaman bunu da söylemek istedim. Yani beni böyle olduğum gibi tanıyın diye. Ve işte evet yani komşumla biraz gezdik. Çok güzel gezdik. İşte böyle süpermarkette ne bileyim indirimler var mı ona baktık filan. Gerçekten ben de beni de enterese ediyor. Ticaret okulunu bitirmiş bir <clears throat> sesim gitti ayol. <laughs> Ve evet, isterseniz size Viyana'yı da biraz böyle gezdirebilirim vlog şeklinde. Böyle bir arkadaşımı çağırırım, o beni çeker videolarımı. Ve işte size öylelikle böyle bir benimle bir gün dolaşın gibi böyle bir vlog tarzı böyle bir şey de çekebilirim. Öyle videolar da gelecek. Gelecek gelecek diyorsun ama hiç gelmiyor diyeniniz duyabilir gibiyim. Zamanım yoktu. Size geçen senenin okul dönemini anlatayım. Yani ticaret okulunda hem final sınıfında yani son sınıfta neler yaptığımızı size de bir anlatacağım. Bunu da hatta yarın çekeceğim. Bunu yazayım notlarıma. Üf, bir sürü video var ya açık olan daha çekmediğimi. Gerçekten delireceğim. YouTube'u kapatacağım diyeceğim ya. Üf, İmdat. <laughs> Lütfen abone olmayı da unutmayın. Kral Devran kanalına lütfen. King Devran kanalında çoğu zaman Türkçe video gelmeyecek. Belki hiç, hiç gelmeyecek de olabilir. İleride artık ne bileyim yirmi üç abone de kalırsam o kanalı kapatıp yani eski kanalıma yüklerim bu videoları. Anladınız mı yani? Ne bileyim. Artık ben gerçekten motivasyonumu kaybetmek üzereyim o kanaldan dolayı. Resim yaptım yani arka resmi de yaptım yok. Hiçbir şekilde abone gelmiyor. Lütfen bu kanala da abone olun. Gerçekten bu videoları tamam. Tamam ayda bir video çekiyorum ama Almanca kanalımın da yürümesi için Almancayı da çekmem lazım. Beni de anlayın. İki kanal yönetiyorum burada yani. İki dille yani üçüncü dilde gelirse hani halim nice olur bilemeyiz. Lütfen abone olmayı lütfen yani biraz dişinizi sıkın da bu videoları izleyin ya. <laughs> Sitem gibi oldu, kusura bakmayın ama gerçekten bitiş noktasındayım. İntihar mod diye. Şaka yapıyorum, hayır. İntihar mod gibi bir şey asla düşünmüyorum.
Ama yani insanın yani hevesi kırılıyor. Yani ben bu kadar çekiyorum. Siz de hiç izlemeden ya da bir tıklayıp aa bu neymiş, bu, bu, bu yine ne paylaşmış acaba, ne boş paylaşmış. Ben boş paylaşmıyorum. Ben sizin için güzel bir içerik yapmaya çalışıyorum. Yani öğrenciyim falan. Belki ailem, çoluğum çocuğum olsaydı daha güzel videolar çekerdim. Kapışmalar çekerdim kızımla, oğlumla falan. Ama şu an yok. Ben daha öğrenciyim yani. Keşke erken açmasaydım diyorum ama ne yapayım. Öf. Acayip moralim bozuluyor bu aralar ya. Türkçe kanalımı kapatma gerçekten o aşamaya geldim artık yani. Neyse yani bazen kuzenime böyle sorular soracağım. Yani kuzenime sorular vereceğim. Kuzenim de bana böyle arka plandan böyle bunları soracak. Ben de onları cevaplayacağım. Röportaj gibi bir şey onları yapacağım. Şimdi o bir, bir video için onun sorularını not, not aldım bugün. Bir gün banyoda yaşamak videosu da işte bir gün mutfakta yaşamak olmaz. Çünkü hep yerim diye zaten kilom da var. Zaten yeme bozukluğum da var maalesef. Yeme bozukluğum nasıl ortaya çıktı diye onu da bir video yapabilirdim. Ama ne zaman, ne zaman ortaya çıktığını ben bile hatırlamıyorum yani. O zaman sabah rutini, akşam rutini daha bir sürü açık video var. Allah'ım kafayı yemek üzereyim. Gerçekten burnout yani. Olmuyor yani, yapamıyorum o kadar çok video. Aklıma gelince çekiyorum sadece, hatırlayınca. Şimdi diyorsunuz bu o kadar listeyi boşuna mı yazdın? Tabii ki hayır, ama listeyi de bazen bakmayı unutuyorum. Kafa yok bak, kafa gitti bende. İlaç kullanıyorum ben. Konsantrasyon bozukluğum var yani. A D H S diye bir hastalık var yani. İşte evet, onun dediğim gibi yani bir iki ay, iki ay diyor, ne iki ay lan? İki yıldır bu nalet inşaat bitmedi gitti ya. Bunun da problemlerini anlatacağım size. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu da ayrı bir vlog. Bu da bu hafta gelsin bari. Hadi sizden bana bir kıyak, ben, benden size bir kıyak. Yani çok Türk, ben niye Türkçe vlog açtığımı yani size zaten eski YouTube videosunda da, yani eski diyorum yani en son YouTube videosunda da açıklayacaktım. Onu unutmuşum, onu fark ettim. Türkçem gelişsin diye de bunları çekiyorum. Çoğu kişiler Türkçe vlogumu izlemeyi seviyorlar dediler. Dedim ne alaka? Yani yirmi üç abone ve sonra artık abone gelmemeye başladığı için ben diyorum ya dalga mı geçiyor bunlar benimle? Kimse Türkçe vloglarımı izlemiyor abi <laughs> dedim. Ama sonra meğer, meğer ki Almanca kanalımdaki Türkçe videolar izliyormuş. Çünkü oradaki çoğun abonenin kişisi Türk. Onlara da zaten dedim ki yani böyle lütfen şu diğer kanalıma yönelin ki yani Almanca da anlıyorsanız ona bakın. Yani Almanca anlamayıp ben deabone oluyorum yani. Kanalın adı King Devran yani daha ne anlatabilirim? Ya Almanca'dır ya İngilizcedir yani. Yani araştır bul, Almancaysa abone olma, Almanca değilse abone ol yani ben ne diyeyim artık yani. Gerçekten sistem yapıyorum şu anda. Şu gidemin şaka maka dedim ama gerçekten özür diliyorum sizden ama. Gerçi sizin suçunuz da değil. Tamam video içermiyordum. Yani eğlenceli videom yok. Her gün aynı bok yani kusura bakmayın agro konuştum tövbe estağfurullah. <laughs> Cuma günü mübarek gün hem de bir de Ramazan ayı. Ay gerçi ben oruç tutmuyorum. Niye dersiniz Aleviyim ben çünkü. Yani bu orucu tutmuyorum. Alevi Kürdüyüm ben. <laughs> Ve evet.
Üf, bilmiyorum ne yapacağım ya. Türkçe içerik yani tam şarkı söylüyorum. Onlar bakılıyor artık yani bir, bir iki günde on bir sürü yani tam bir sürü değil de yani birkaç tane görüntüleme almıştım. Bir, bir iki ay bir ay içinde sekiz yüz görüntüleme almıştım. Bu çok iyi bir şeydi ama o shorttu zaten. O kısa bir video olduğu için yani o kadar o kadar böyle az görülmesini beklemiyordum açıkçası. O yüzden belki böyle kısa çekmiştim. Hatırlamıyorum niye öyle kısa çektiğimi. Herhalde coverlar kısa olduğu için öyle yaptım. Kimse bir şarkının gerçek uzunluğunun hepsini söylemiyor zaten. Mesela bir kısmından başlıyorlar, sonra birazcık başlıyorlar, söylüyorlar. Aha görüşürüz diğer coverlarım için. Yani üç dakikalık bir şarkı insanlar bir dakika söylüyor. Ben dört dakikalık bir şarkıyı, bakın dört dakika otuz dokuz saniye Sertab Erener Olsun şarkısını. Ya da dur İrem Derici miydi hatırlamıyorum. Üf, kafa gitti bende ya. Gerçekten video fikri üretmek gerçekten çok zor. Türkçe kanalım için video fikirlerim var ama ne bileyim hepsi bomboş geliyor bana. Yani artık izlenmiyorum. Allah'tan Suna ablamız var. Ay muah, canım ablacığım. <laughs> Tanımıyorum etmiyorum. Kanıcık ne yapıyor bu? Allah'tan böyle ailemle video çekeceğim fikirler oldu da belki o zaman abonelerim artar. Yani inşallah okulda da seneyi böyle abone dilenmeye başlayacağım herhalde. O kafaya geldim artık. Neyse. Gece gece de bağırmak istemiyorum. Sinirim bozuldu. Çığlık atasım geldi şu an abonem artmıyor diye. YouTube abonesi artmıyor diye cinnet geçireceğim. İlk YouTuber olabilirim bu arada. Neyse. Ağlayacağım lan. <laughs> Tabii ki. Ama ağlayasım geliyor bazen çünkü o kadar emek. Tamam yirmi üç video. Bak yirmi, yirmi üç yani. Kanalı ne zaman açmıştım ben? iki sene önce açmıştım. İyi tamam okey. Yani seneyi de okulumun sitesi vardı. Onu farz edersek bu birkaç ayda yani video çektim biraz. Yani çekmedim demeyeceğim. Yani çektim aslında biliyorsunuz siz de. Neyse artık devam çekeceğiz artık. Abonelerim bir gün artana kadar. İlla ki bir gün birisi birisinin ilgisini çekeceğim ve videoma tıklayıp izleyecek ve diğerlerine gösterecek. Belki daha çok videom olacak. Haftada üç video be. Hem Türkçe hem Almanca. Çekmeye çalışacağım lan. Ay yine lan. Tövbe estağfurullah ya Rabbim. <laughs> İşte evet yani bu şimdi birinci, ikinci, kaçıncı videoydu bu yani nasıl YouTube'da olmaya... Bu üçüncü video hatta biliyor musunuz? Bu hafta çektiğim. Aman bu hafta yayınladığım. Birkaç hafta önce çekip de yayınlayabileceğim ileride. Öyle yapacağım. Yazın gezmek istediğim çok yer var. Donauinsel'e götüreceğim filan. <laughs> Viyana'yı bilenler bilir. Viyana'da yaşayan Türkler, Kürtler bilmem neler. <laughs> Bilmem neler. Sinir bozuldu. Yani bilmem kimler neler değil. İnsanların neler diyemem. Nesin sen diyemem. Yani insanlar bilir yani böyle Viyana'da aa Donauinsel var orada geziyormuş falan. Yani ben burada Türkiye'ye yani böyle Viyana'yı göstermeye çalışıyorum. <laughs> Koronadan dolayı buraya gelemeyenler için hani saçmalıyorum. Şaka, gerçekten şaka. Ama yani böyle yani orada yaşayanlar ah burayı da bir görseydim diyenler için yani anladınız mı? Yani böyle buraya gelme imkanı olanlar için değil, dalga geçmek için değil, yanlış anlamayın. Şehir turu çekmiştim King Devran kanalımda. Onu da böyle açıklama kısmına bir bırakayım ya da oradan sileyim. Türkçe kanalıma yükleyeyim. O zaman daha çok YouTube videosu olmuş olur ama bilemiyorum, belki bu kanalı gerçekten bir gün yani artmazsa inşallah artar Allah'ımdan. Başka hiçbir şey diledim yok.
Eski arkadaşımla bile barış, barışmak olmasın. Sadece konuşalım yeter ki bu abonem artsın. Ya Rabbi Allah. <laughs> Atı bindirdim resmen. <laughs> Tövbe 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 neyse. Ee, şimdi ben bilgisayarı kapatıp yatacağım işte. Sabah rutinimi de ileride bir gün çekeriz. Şu an zamanım yok rutin rutin çekmeye. <laughs> Lütfen beni darlamayın arkadaşlar. Emcürün videolarımı <laughs> oturun aşağı diye. Yok gerçekten şey yani oturun aşağı derken yani emcürün videolarımı derken yani videolarıma bakın yani canı sıkıldığında bakın yani. Bir arkadaşımın annesi videolarımı beğeniyormuş. Abla lütfen e, diğer arkadaşlarını da gösterir misin abone olsun. Aman ay, yetişkinlerin çoğu zaman kanala abone olamıyor ki. Çünkü YouTube'da oturum açmaları gerekiyor. Die müssen sich anmelden. Aman yine Almanca karıştı. Bak, bakar mısın işte buna bahsediyorum. Ay. Yani onların bir şey yani bir hesabı olması gerekiyor. E-mail'le falan giriş yapmaları gerekiyor. Çoğu kişi yapmaz bunu ben biliyorum. Annem ve babamdan bildiğim için yani kimseyi zorlayamam şimdi. Yani kimin kanalı varsa, kimin yani kimin YouTube'da böyle e, YouTube'da geçmiş geçmiş videolarınıza basabiliyorsanız telefon üzerinden demek ki kayıtsınız demektir. Ben bir kere denemiştim. Yani kayıt olduysanız e-mail adresiniz ve bir şifrenizle girdiyseniz YouTube'da öyle bir üyeseniz e-mailiniz falan varsa kanalıma rahatlıkla abone olabilirsiniz. Şu aşağıda görünen abone ol kısmına basar tık diye basarsanız yine abone olabilirsiniz. Almanlar için yine söylüyorum, abonnieren yazıyor. <laughs> Ay, telaffuzum ne kadar iğrenç. Abonnieren yazıyor. Oraya da basıp yani kanalıma rahatlıkla abone olabilirsin. Yani bu parmak tıkladı. Yani başka bir yerinde tıklamak için değil. Yani o kadar zor da değil. Bir aboneyi çok görmeyin bana be. İki yıldır çekiyorum burada abi. Üf, neyse bu sistemden yeter. Gece gece vallahi kabus göreceğim. Şimdi rüyama girecek birisi. <laughs> Ama bunu da anlatayım. Bu, bu da hadi bu da dördüncü video olsun arkadaşlar. Ne bileyim. İçimden geldi şu an. Ya garip bir rüyaydı. Tövbe estağfurullah ya Rabbi Allah. Ay, bunu da diğer videoyu sakladım arkadaşlar. Gerçekten hiç halim yok. Şu an ne bileyim gözlerim kapalı. Ay çok yedim herhalde. Ben gece niye yiyorum ya? Atlayasım geldi, intihar edesim geldi. Tövbe estağfurullah ya. Gerçi <laughs> inşaatlar için burada zaten zemin gibi bir şey var yani. Düş, düşsem de gebermem yani. Tutar beni demir filan, götüm donar aşağıda. <laughs> Gerçekten burası, gerçekten şaka yapmıyorum. Gerçekten burasının altı demir bakın. Tüh, beğenerek gösteriyorum ya salak kafam. Ay kafa üstü düşüyor. Ay gidiyordum ya kız arka üstü. Bismillah. Bu sandalye bir kere kırıldı abi. Bir kere sinir bir anneme mi ne sinirlenmiştim birbirimize ağır söz küfür falan <laughs> etmiştik. Ben sandalyeyi attım bir tarafı, sandalye ikiye ayrılmıştı, ondan korktum şu an. Hii. Ay gidiyordum ya beyin kanamasında ya. Ay. Ay bir daha camdan sarkmayacağım ya. Ay nasıl göstereceğim ben size? Kamerayı çevirmek de istemiyorum. O kadar video çektim. Şimdi bölmek istemiyorum. Böleyim be, zaten birleştireceğim. <laughs> Tamam dur bir dakika arkadaşlar, bir dakika.